Arkadaşlar 27 numaralı Yiğit gördünüz mü? Ne güzel böyle free kick gol attı füze gibi cırrom diye. Kuponumuz başarılı içeride. Kazananları tebrik ediyorum. Bugün size 4 kupon vermiştim. Bir tanesi içeri attık. Kale kuponunun gelmesi çok önemli. Yoksa zararımız çok büyük olacaktı. Üstad diğer 3 kuponun ne oldu diyorsanız hemen değerlendirmesine geçeceğiz. Bizde kaçmak yok. Kaçak güreşmiyoruz. Analizimize güveniyoruz. Yatacaksa da adam gibi yatıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Video başlığımızı değiştirmece yok. Ortalıktan kaybolma yok. Kafayı kuma gömme yok. Ve şunu söyleyeceğim. 500 lira atıp 1000 lira alıyorsunuz arkadaşlar bu kupondan. Diğer kuponların meblağları yanında yazıyor size verdiğim. 630 lira yapıyor. 1000 lira para alıyorsun arkadaşım. 370 lira para kalıyor. Öğrenciysen 100 lira atıyorsun, 37 lira kalıyor arkadaşım. Ben bugün size zarar ettirmedim. Hatta kar ettirdim. Karla kapattık yine günü. Ha, 4 kupon çıkarabilen var mıydı bugün bu ligleri böyle analiz edebilen? Takdir sizin. Zaten şu kuponun arkadaşlar ben yattı olarak saymıyorum. Size söyleyeyim, dün ben bangır bangır burada vardım. Dedim ki bak bu Kapfenberg maçından ben işkilleniyorum. Oran düşmediği takdirde 1.62 ve 1.54 gibi iki tane oran söyledim. Bu seviyelere düşmediği takdirde Omofole ve Eloşvili de oynamadığı takdirde bu maçı almayın dedim. İki şartım buydu. İsimler 11'de başladı ama orana bakın arkadaşlar. Kaça düşmüş bak, 1.70. Olmaz. Olmaz arkadaşım. Beni dinleyip almayanlar maçlar başladıktan sonra Lustenau ve Blau-Weiß Linz'i kombinleyip canlıdan sarı 2'ye düştü arkadaşlar. Para aldılar. Fatih Bey bu durumu biliyor. Yorumları yazarsa sevinirim. Takipçimiz Fatih Bey. Selam olsun buradan ona da. Arkadaşlar Avusturya bu şekildeydi. Şimdi geldik İrlanda'ya. İrlanda'da Drogheda tek kale oynadı. Maçı sürklase etti. Takip ettim arkadaşlar elimden geldiğince. Ya yazıklar olsun ki 49'da bir kırmızı kart geldi. Waterford skorun üstüne attı arkadaşlar. Kontradan, orta sahadan şut deniyor adamlar kontradan. Burada Drogheda'dan kayıp yaşayan varsa arkadaşlar, bu kupondan kayıp yaşayanlar varsa 44 liralarını veya daha büyük meblağı kaybetmişlerse onlardan özür diliyorum. Karma kuponumuz Topos maçı ilk yarı 0-0 bitti. Homurdanmalar başladı. Ya bu iddiacının sesi de fos çıktı falan. Değil arkadaşım. Ben maçı kafamda oynadım. Karşılıklı gollerle üste gider dedim. Analizini yaptım size. 2-3 gibi bir skorla bitti. Emmen 2.5 üstü vermedim farkındaysanız. Ev bir gol 1.5 üstünü verdim. 1.5 üstünde 1 de alabilirsiniz dedim bu maçı. Wil Schaffhausen maçında arkadaşlar ben yanıldım. Burada kabul ediyorum. Bakın 5 maçta 26 gol atan Schaffhausen, teknik direktörünü yenileyen Schaffhausen Wil karşılaşmasına iyi başlayamadı. Gol de atamadı. Burada yanıldım. Burada başarısızlığımızı hiçbir şekilde ben mazeret üretmeyeceğim arkadaşlar. Kabul ediyorum. İlk defa ilk gol bahsinden yanıldık. Ama günün sonunda 500 lira ağır topumuz kalemiz tuttuğu için karla kapattık. Ha, güzel mesajlar da alıyoruz. Almıyor değiliz.
Arkadaşlar bir dakika. Heh. Bu Kayıs Toşko Bahadır kardeşim benim verdiğim kupon yatırmış öğrenci bir kardeşimiz. Kazanç sağlamış. Güle güle harcasın. Arkadaşlar hafta sonları bizim kanalımızın izlenme oranı aşağı düşüyor. Bunun sebebi de ağır toplanan ağır kanalların piyasaya girmesi. Hafta içi saklananlar var ya. Benim kanalım en fazla cuma, perşembe, pazartesi izleniyor arkadaşlar. Yani acil durum anında camı kırınız butonu gibiyim ben. Her 100 kişiden 57'si de abone olmadan izliyor. Canları sağ olsun ama burada emek var, işçilik var kardeşim. Beni takip ediyorsan, videolarıma bakıyorsan kahvehane muhabbetiyle maç yorumlamıyoruz. İndeksle maç yorumlamıyoruz. Lütfen kanalımıza destek olup abone olursan bu da ücretsiz bak. Ben YouTuber'ım diyorum. Ben bu işin ticaretini yapmıyorum. Katılım, Telegram'ım, şuyum buyum yok. İyi olur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hafta sonu analizimi dinleyin. Cumartesi analizimi dinleyin. Allah'a emanet olun.